Geyve ilçesinde park halindeyken alev alan otomobil kullanılmaz hale geldi. Yangın Geyve ilçesi Maksudiye mahallesinde meydana geldi. Edinilen bilgiye göre MBŞ'ye ait park halindeki 54 DP 807 plakalı otomobilde yangın çıktı. Kısa sürede büyüyen alevler aracı sardı. Durumun haber verilmesi üzerine bölgeye itfaiye ekipleri sevk edildi. İtfaiye erlerince yangın kontrol altına alınarak söndürülürken otomobil kullanılamaz hale geldi. Sakarya'da sabah saatlerinde oluşan yoğun sis hayatı olumsuz etkilerken yollarda görüş mesafesi yaklaşık 50 metreye kadar düştü. Sabah saatlerinde evlerinden işlerine gitmek için kalkan vatandaşlar güne sisle uyandı. Kent genelinde etkili olan yoğun sis, şehir merkezi, Adapazarı, Serdivan ilçeleri ve şehrin bağlantı yollarında görüş mesafesinin yaklaşık 50 metreye kadar düşmesine sebep oldu. Büyükşehir Belediyesi tarafından şehrin sosyal yaşantısına yeni bir soluk kazandıracak Ters Ev projesinin açılışı Başkan Ekrem Yüce tarafından gerçekleştirildi. Ters Ev Millet Bahçesi'nde hizmet verecek. Edirne merkezli Sakarya'nın da aralarında olduğu 9 ilde kaçakçılara yönelik operasyon başlatıldı. Operasyonda 9 kişi gözaltına alınırken 4 spor otomobille 2200 güneş gözlüğü, 900 oyuncak, 890 rulman, 298 cep telefonu, 39 lüks otomobil ses ve görüntü sistemi parçasıyla 540 gıda takviyesine el konuldu. Sakarya Bakkallar ve Bayiler Esnaf Odası Başkanı Ahmet Akdağ ve Yönetim Kurulu üyeleri Ankara'da bulunan Ticaret Bakanlığı Esnaf Sanatkarlar ve Kooperatifçilik Genel Müdürlüğü'nü ziyaret etti. Cumhurbaşkanı Erdoğan dün yapılan kabine toplantısının ardından Sağlık Bakanlığı'na 40 bin yeni personel alınacağını açıkladı.